Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kim, nerede, ne yapıyor oynayacağız.
Eyvah.
Eyvah.
Evet.
Evet. İrem başla. Bakma sen ha, bakma.
Bak bak yasak. Peki bu oyunun sonunda ceza var mı Barış?
Yok ceza.
Yok mu?
Bu, bu oyun sonunda ödül var olsun.
Keyfine mi oynuyorsunuz? Vay, ödüllü.
Bakma.
Hmm.
Böyle bakıyor. <laughs>
Bitti mi?
Kalemini aç, ondan sonra yaz. <laughs>
<laughs>
İrem, bu oyun çok uzun sürecek. Bana öyle geliyor. Buğlem gülmekten yazamıyor ki.
Ya şimdi bunu mu dinleyeceğiz?
Kaynadı kız. Evet. <laughs>
<laughs>
Kız ne oldu?
İrem ne yazdıysan bilmem de. Bir yer bir koku çıkacak herhalde.
Buğlem kötü bir şey yazıyor sanki o kadar kaynadığına göre.
Hı.
Ay şimdi ne yazma?
Ah.
Oo, sen yazamadın daha bunu.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım ne çıkacak.
Nasıl?
<laughs>
Ama nasıl?
Bilmiyorum.
Duyguya göre nasıl?
Ya bilmiyorum, yazacaksın sen. <laughs>
<laughs> Ay İrem.
Sen kimi yazdın bilmiyorum ama Buğlem çok kötü yazdı.
Sıra bende.
İrem Buğlem'in ne yazdığını kestiremediği için ne yazacağını bilemedi.
Allah kerim. Bakalım.
<laughs>
Korkuyorum. Ay ama şimdi onun içinde ben varsam.
Sen yazdıysan.
Senin olman bir şey değil de ya teyzeleri, halaları yazarsa?
Tamam, bitti mi? Bitti. Bakalım. Açalım mı?
Hadi.
Aa, Buğlem, Buğlem'le tuvalette mutlu mu- Mesut akşam halay çekiyor. <laughs>
Tuvalette. <laughs> Buğlem sen mi yazdın kız tuvaleti?
Buğlem, Buğlem ne tuvalette haber.
Ay.
İkimiz de, ikimiz de Buğlem yazmışız. Bunu kapatıyoruz.
Hadi canım.
Altına yazıyorsun.
Ne başlıyor?
Ee?
Yazıyorsun buraya işte. Ben başladım.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz. Ama biraz hızlı olalım. Kapat ablana ver.
Böyle mi?
Ay gördüm. Güzel de.
Görmeyi ver sen de.
Tamam oraya yaz. O beceremiyorsa da. Çevir.
Adamı çevireceğim.
Bakmadan. Mutlu Mesut.
Uyanık.
Bak bak bak.
Bakmadın mı?
Aha kalemin duruyor.
Kalem nasıl vuruyor?
Hadi ama kalemi biraz şey yap. <laughs> Daha yazmadan.
Buğlem başladı yine kaynamaya.
Hadi böyle.
Bu on ikiden ciddi.
Sahura kadar oynarız artık. Yazdın mı?
Yazdım. Al.
Yok öyle değil. Böyle yapacağım.
Buğlem ne yazdın çok merak ediyorum. O kadar kaynadığına göre var bir şeyler.
Ben de merak ediyorum.
Okuyayım mı?
Oku bakayım. Hadi çıkar işte. Şeyde, niye saklıyorsun?
Seda Burcu halam ile kafede özgürce
Akşam.
akşam ip atlıyor.
Evet.
Yok sabah.
Bu ne?
Akşam sabah ip atlıyor.
Anlamadım.
Seda, Seda, Burcu,
Tekrar okuyun. He.
Sabah mı zaman?
Burcu halamla kafede özgürce sabah ip atlıyor.
Sabah ip atlıyor.
Atlarız. Ne olacak?
İyi, siz ip atlıyorsunuz.
Yani Burcucumla atlarız yani.
Ya bunun için mi güldün o kadar?
İnşallah yok bize.
İlk ben başlayayım.
Tamam sen başla.
Ee, bunun gerçekten gözlerine yatırımı gülüyor. <laughs> Çok gülüyor.
Yok canım.
Çok su yaklaş. Olmasın. <laughs>
Bakmadım. Kimi yazdığını bakmadım. Sen kimi yazdın acaba?
Nereden biliyorsun?
Nereden bileceğim?
Nereden bileyim? Acaba?
Acaba ne çıkacak?
Acaba.
Ne çıktı acaba?
Kim kiminle, nerede, nasıl, ne oynuyor? Bakacağız. Nerede, nerede?
Barış tehlikeli şeyler yazma. Bak ucu bize dokunabiliyor bazen. <laughs>
Biliyorsun yönetmen.
Yönetmen değil demişsin var ya ya.
Ay bana dokunacak.
Barış.
Bana dokunacak.
Sanki.
Yok, sana <laughs> dokunmayacak daha. Uçacağız herhalde. Hadi Buğlem. Ya yazmadan neyi yazma <laughs> geldi?
Ya sen niye bu kız her seferinde hadi Buğlem diyorsun?
Ya yazmadan hesaplaması lazım.
Ay çünkü
Oh.
Ne, nereye, nereye şey yaptık şimdi?
Ya.
Ne bileyim.
bok mu?
Bu herhalde.
Tamam.
Buğlem. Bana söyle.
Ne yazdın? Bana da söyle.
Bana söyle bana. Buğlem.
Sen ama hepsini okuyorsun orada.
Hayır böyle yapıyorum.
Ya niye altta saklıyorsun o zaman? E ne, ne yapıyor?
Görmüyor.
Hayır. Eyvah.
Hayır.
Son noktayı babam mı koyuyor şimdi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Kesin çok komik bir şey olacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, bitti.
Ne komik ya. Hadi aç bakalım.
Açalım bakalım.
Ya ben böyle işi.
Herkes e, niye İrem? İrem'le uzayda, ormanda, uzayda ormanı nasıl doldurduk?
Yok.
Öğle vakti takla atıyor.
İrem nasıl başarıyor onu?
İrem, İrem'le uzayda, ormanda, uzayda ormanı da buldun ya. <laughs> Öğle vakti bir de takla atıyor. Nasıl takla atıyor kızım?
Takla atmayı bilmiyorum.
Kim başlasın? Sen başlıyorsun.
Sabır ya sabır. Ya gülme ne?
<laughs>
Buğlem kaynıyor bu gece.
Ay.
Tutamıyor kendini.
<laughs> Ya sabır ya.
Ne oldu? Gözünden yaş mı geldi gülerken?
Ya sabır.
İrem, İrem uzayda orman.
Bir dakika, uzay nerede ormanda? Aya mı ulaştı?
Uzay, uzayda.
Hadi hadi hadi. Yazacaksın.
Hadi.
Böyle.
Ya bir çık işte.
<laughs> Bakmıyorum bakmıyorum tamam.
Şşt, bakma çocuğa.
Bakmayalım yere. Uzayda nasıl takla atıyorsun sen?
Barış bakmasana.
Kime bakmayayım?
Buğlem'e bakmasana.
Bulem'e bakmıyorum ki, ben İrem'e bakıyorum. Sen çocukları karış
Allah
Bakıyor.
sen çocukları karıştırdın herhalde.
Hayır, Buğlem yazarken bakıyor.
Burası İrem, burası Buğlem.
Ya ben Buğlem'i gaza getireyim dedim ama
Oo, yanlış yere attın.
<laughs> tekrar yazsın.
Dur. Nasıl atacağım bilmiyorum.
nasıl?
Ya Barış'ı niye yazmıyorsunuz hiç acaba?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Ama ben ne olacak? Nasıl?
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 Yan dönmüş şekilde.
<laughs>
<laughs>
Hadi kız.
Yok ya.
Olmadı. Hayır. Bir şey bir şeydi.
Ya yaz ormanda, ağaçta nasıl yan yatarak, takla atarak, uçarak,
Ne bir şey.
Evet.
Yani piknikte aklına ne gelirse.
gezerek, koşarak.
Bir dakika.
Uçakta ne ne istersen.
Nasıl?
Şimdi Türkçe hocam böyle sallıyor. Tamam.
Oy böyle oy. Nelere mahsus ettiniz beni.
Pek bir dertlendin ya. Hayırdır hayatım?
Nasıl? Nerede? Ne zaman? Ne zaman?
Bir şeyi üç konusunda okudu. <laughs> Baba, o şimdi kötü kötü şeyler yazacak.
Ki ne yapacaksa yazacak. Şansımıza.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha, düşünüyor. Tamam şimdi.
Hocam bu sefer kaynamadı.
Başlayacak şimdi ha. <laughs> Duramıyorum.
Ama bunu yazmadan önce düşünmen lazım. Ver bakalım okuyalım. Okuyabilirsek. Evet. Barış dayımla lokantada develer teller iken dün gece düğün oynuyor.
<laughs> Eyvah. Ee, İyiymiş bu.
Şimdi bir daha alalım. Barış dayımla lokantada develer teller iken dün gece düğün oynuyor. <laughs> Nasıl oynuyor?
Düğün nasıl oynuyor?
Ben onu anlamadım. Düğünde, düğünde oynuyor yazsaydın tamam anlayacaktım.
<laughs>
Ben yazdım onu, düğün oynuyorum.
Tamam.
Bu çok iyiydi.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> Tam komik be.
Evet, evet bomba geliyor.
Eyvah.
Evet.
Ay geliyor. Gelecek geliyor.
Bak bu bunları düşünmen lazım ama kızım daha gelmeden düşünmen lazım.
Yok valla ben düşünmüyorum.
Olmaz.
Defter geldiği anda
Ama
Yani o an.
aklıma.
bekliyor böyle şöyle bakıyor kimi yazacağım diye.
Ben defter geldiği anda aklıma geliyor.
Daha yazmadı mı? Ya bir isim yazsan alt tarafı. Bakma.
Kendisi. <laughs> Yok.
Tamam, gözümüzü kapadık. Al nerede? Nerede ne yapıyorlar bay merak ettim. Kiminle? Eyvah baba.
Eyvah. Eyvah bence de.
Vay sen.
Oy oy oy.
O neydi kız?
Ne bileyim ben neydi?
<laughs> İrem hayırdır?
Bilmiyorum.
O neydi kız?
Ya gülme artık.
<laughs> Gülme krizini soktunuz. Ben ne yapayım?
Biz sadece konuşuyoruz, sen gülüyorsun.
Yaz bakalım.
İrem kalem lazım olacak anne.
Evet.
Demek öksürdü ya. Öksürdüğü için de gülüyor.
Buraya bak. Ne zaman yazacaksın?
Hayır, gidemedim. Ne yapayım?
İşin kötü tarafı ben de göremiyorum ha. Nasıl kapatıyorsa.
Kim kiminle ben karışmıyorum.
Sınava, sınava girdi o. Sen niye öksürüyorsun o kadar?
Ben öyle tuttum.
<gasps> Canı istediği için.
<laughs>
<laughs>
Ben okuyabilir miyim bu sefer?
Aha. Okursun. Niye okuyamayacaksın?
Bu sefer de İrem kaynadı, hadi bakalım.
Vallahi gitti. Gel buradan oku.
Ama ben okuyacağım.
Tamam sen oku bakalım ne yazmışsın.
Yoktum ki.
Dedem Barış, dedem Barış Luna Park'ta oturarak dün gece yatak odasında.
Bu ne?
Oha! <laughs> Oha! İyice gitmiş, orası kalsın.
Barış okusana.
Okuyamam.
Oku oku.
Oku oku hadi.
Okuyamam. Okuyamam, okunacak bir şey yazılmamış.
Allah Allah.
Ben dedim size öyle şeyler yazmayın diye.
Dur ben okuyayım mı?
Hayır bir dakika neden?
Ay sonuç ne çıkacağı belli olmuyor çünkü.
Okunmaz.
Ha, okunmaz.
Okunmaz, çok tehlikeli şeyler yazmışsınız.
Yok çünkü olmaz.
Tamam hadi bu pas. Tekrar.
Saçmalamışsınız iyice. Son noktayı. Hadi.
Son nokta ama çok komik.
Yine saçmalan ben aldım.
Sen oldun tabii.
Yani. <laughs> Ondan kikir dedin sen öyle.
Başla. Yaz bakayım birini. Kimi yazacaksın?
Buğlem de bu gece gülerken bu olacak.
Evet sayın. Çok önemli bir sınava giriyoruz. Düşünüyoruz.
<laughs> Ne sınavı?
Bilmiyorum ki Buğlem düşünüyor.
Matematik.
Matematik hayat bilgisi hangisi?
Yazdın mı?
Yazdım.
Ablam kaldı.
Tamam. Ya karnımdan sormaya ettim. Tamam, gözlerimi kapattım tamam. Bak kapattım gözlerimi. Al bakalım.
Ama bu da kötü olursa.
Güzel yaz.
Yatak odasından bahsetme.
Yani. <laughs>
Yatak odasını ben yazmıştım.
Sen mi yazdın?
Evet.
Allah seni ya.
Ne yapayım anne, biz güzel bir şey yazdılar sandım. Ben de yatak odasında yazdım.
İşte bunun hiçbir mantığı yok yani maalesef. Esprisi orada.
Ama arkadaşlar burada olup bir okusaydınız.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe ya.
Ay bütün ciddi eşyalar.
Kaynadı ya. He?
Bütün ciddi eşyalar defterdeydi.
Nasıl değil mi bu?
Evet.
Tehlikeli sularda yüzüyorsun Barış.
Hayır ama şu anda içinde ben varsam, bir de babam kötü bir şey yazdıysa o zaman bittik.
Niye bir kötü bir şey yazalım ki? Kötü. Kötü olmasın kötü.
Ya anne.
Ne zaman? İrem.
Barış oyunda ödül var dedin. Ödül ne?
Ödül yok.
Ödülü dedin ya. <laughs> Baktı ki yeniliyor.
Yenilmek yok ki.
<laughs> Aynen yenilmek yok. Ödül ne yani?
Yani bunda ödül ödül yok. Baktım böyle ödüllü oynayacak bir şey değil. Ee, ne yapalım?
Hmm.
Ne yapalım?
Neyse ben size bir ödül belirleyeyim de bari hepinizi sevindireyim.
Yaz artık ya. O şiir mi yazıyorsun beyefendi?
Roman. Açıyorum.
Aç.
Açtım.
Aç.
Yarın çıktı. Dedem halamla yolda, denizde, yarın misket oynuyor.
<laughs>
Dedem halamla yolda, denizde yarın misket oynuyor.
Şaka güzel olmuş da. Yolda denizde.
Ne bileyim bir şeyler çıkmış yolda denizde.
Ya nasıl neden denizde yazdın?
Bu yazmış.
Ben yazdım.
Nasıl denizde niye yazdın? Doğru söylüyor.
Aa.
Ne yapayım? Aklıma deniz geldi.
Ama mantıklı nasıl'a yazmışsın? Nasıl denizi mi var?
Ay.
Ne oldu İremcim?
Tamam.
Çıktık.
Gel.
Evet arkadaşlar.
Devam ediyor musunuz? Bitiriyor muyuz?
Ediyoruz ediyoruz.
Son bir el daha oynayalım da bitirelim.
Daha defterin devamı var.
Tamam.
Defter daha bitmedi.
Tamam biz devam ederiz yine.
Ee, ne yazalım?
Bana mı soruyorsun?
Kalem yazmıyor. Yazmıyor artık.
O kadar büyük isimli bir
Vallahi bu da yazmıyor.
Buldum ya.
yazıyor.
Neyse yazdığı kadar yazdık.
Kalemler bile katlanamadı size bu gece.
Vallahi.
Annem olsun. Neden?
<clears throat> Oh. <laughs>
Rahat bırakın şu çocuğu yazsın ya.
Amin. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Amin. Tamam tamam. Görmedim görmedim. Kiminle kim nerede bilmiyorum. Yaz bakalım.
Bak bakıyorum ben sanki.
Bakıyorum tabii ama göremiyorum. Evet. Ben mi yazacağım?
Evet ben yazabilirim tekrardan.
Yaz. Nasıl? Oh. Nasıl? Nasıl olsun bu?
Bilemiyorum artık.
<laughs> Ne diyor ya?
Ne bileyim ben de bilmiyorum ki. Bakacağız şimdi ne, ne çıkacak.
İrem, ne haber?
Köşe silindi. Ne yazdın?
Okuyacaksın.
Ben koymadım.
Tamam mı?
Tamam.
Son noktayı ablan koysun. <laughs>
Ama kapatsana, görmeyelim.
Sana da sonuç var. Sıkıntı yok.
Hadi kız.
Kız aklıma niye gelmedi?
Arkadaşlar.
Vallahi bilmiyorum.
Türkçe, İngilizce, matematik sınavlarına giriyoruz. Ya yazacağım bir kelime orada ya.
<laughs> Aynen.
Bomba patlayacak yalnız, iyi bakın.
Darararım.
Dırırım dırırım.
Son nokta kime geldi? Okuyamadım.
Vereceğim.
Oku bakayım.
Fatih dayım.
Eyvah.
Bu ne?
Ne bileyim ben de.
Ba bay ba. Ne?
Okuyamadım.
<laughs> Bu ne yazına?
Yazayım mı? Babamla.
Babamla, Fatih dayım babamla.
Fatih dayım babamla salıncakta dönerek bu akşam bağcık bağlı.
<laughs> Oo, büyük başarı. Abiyle dönerek bağcık bağlıyoruz.
<laughs> Bence de. <laughs> Neyse hadi görüşürüz. Biz devam ediyoruz. Hadi bitirelim mi?
Bakıyor muyuz?
Evet.
Kapatır mısın?
Neyse.
Kapatmak istemiyorlardı.
Kapatmak için.
Evet, bugünlük bu kadardı.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Bye.